Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Happy Wheels'ın 4. bölümünde karşınızdayız. Hemen bir başlayalım. Misafir gelecek. O yüzden hızlıca başlayacağım. Şöyle hemen. Şöyle oynayalım. Bu ne ya? Seni tamam mı? Ha bak çocuk, seni parka getirdim, görüyor musun? Hadi kayalım. O kendi kafasına soktu gerizekalı. Aptal. İt. Hayvan. Eşek. Biraz küfür mü ettik? Yo, bu küfür sayılmıyor yani, değil mi? Küfür edelim mi? Küfür etmemi istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazın. Siz şimdi buna da terbiyesiz bir çocuk diye. Ama bak it. Hayvan oğlu hayvan seni. Ne yapıyorsun lan sen? Biz buradan nasıl çıkacağız? Bir dakika. Bir tane adam değiştirelim şunu. Ne olur. Buraya nasıl geçeceğiz? Yok, burası geçilmiyor. Kazıkçı seni. O ses el hareketiydi arkadaşlar. Kim yaptıysa ona gelsin. Arkadaşlar ben and istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın ve yorumlara yazın. Oynayacağım. Cum cum. Osuruk. Osuruk torbası seni. Hadi la. Ben nasıl yapacağım şimdi? Bugünlerde video çekamıyorum. Çünkü halama falan gidiyorum hep.
Hadi lan. Göt. Ya bu nasıl bir bölüm? Kim yaptıysa ağzına göt gibi yapmış. Affedersiniz de. Ben küfür edeceğim ben artık. Uhu, uhu. Ana biz de öldük. Bak şimdi. Tut, tut, tut. Vah! Vah! Ananı, avradını, bacını, dedeni, nineni, gelmişini, geçmişini seveyim. Aa bak şimdi kıyma yapacağım. Bakın şimdi. Aha. Bir tane bakın şimdi nasıl kıyma yapacağım. Kıyma yapması. Et kıyması. Tamam. Ben şimdi nasıl gideceğim? Et kıyması yapımı. Böyle. 2 damla kalıyor. Üstüne 200 gram baharat, su. Üstüne karabiber, tuz, baharat, kekik, domates suyu, Dimensin, domates suyu, LCY2 ayakkabı, çorap. Evet, et köftenin tarifini verdim. Köfte derken et köftesi mi? Ha, et köftesi. Bazen köfte. Oo. Bir daha oynayacağım ben. Okey. Piyano Tiles istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve yorumlara yazmayı unutmayınız. Onu da deyim. Deyim. Düğüm. Tümü. Saçmaladım bugün biraz. Ayağa kalk. Ku. Ku. Family, family, family. Family. Yeter lan seni gidi. Seni gidi haylaz seni. Seni gidi haylaz seni. Arkadaşlar bunu 10 dakika yapayım ya. Bu da mal gibi. Bu da salak gibi. Senin güzel hareketler. Ya kamerayı açsaymışım keşke.
Play, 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 play. Salak, mal, it, hayvan. Piano Tiles çekeceğim. Alın bağım şunu oynayalım. Poco, Poco. Traffic Racer'de oynayabiliriz. İstirseniz. Tabii de benim oynarım hileli olduğu için sadece bir Piano Tiles hilesiz. O kadar. Yoksa diğerler hep hileli. O yüzden çekmiyorum. Bütün her şey var işte hilelerde bildiğiniz gibi. Aa ben de Jeep. Jeep. Ne oluyor lan? Easy. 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 E E L B Moha. Kulaklık taktığım için beynimde çınlıyor her şeyim. Evet, beynimde çınlıyor. 7 dakika olmuş. Bunu geçirelim. Good, good. Good. Salak. Hayvan. İt. Hadi be. Hadi. Hadi. A, a. Uha ha ha ha. Uha ha ha ha. Very good. Güzel. Very good. Very good. Ne? Fantastik. Albam. Pro. Pro. Pro'yum ben. Pro. Evet, pro'yum. Kumaringistkari Kolahari. Kalahari çölü. Kalahari çölündeki kaplanları vuralım. Vurmayalım. Kalahari çölü. Kalahari çölü. Ağlıyorum. Anıracağım şimdi. Geçemiyorum. Hadi. İt. Hayvan. Mal. Salak. İt. Salak. Mal. Kafamı kıracağım. Miami. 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 'Cause I'm happy. Wow.
Neyse arkadaşlar ya, videoyu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Bye bye.
Eller havaya, bir sağa bir sola, çalkala çalkala, bir sağa bir sola.